Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Öyle soldayız.
Nasıl sattın adamı? Nasıl yemiyorsun? Abicim nasıl yemiyorsun onu ya? Allah Allah.
Hadi oğlum buradan en azından
Emre kilis. Kilisenin aha meselemi yırttılar. Üç katlı da adam var ha şurada.
Ya meselemi yırttılar ya.
Şurada adam var.
Marked an open door.
tepede misin?
Uzak kilisenin karşısındaki üç katlı var ya bir tane.
Ha.
Garajın ilerisinde.
Ora- oranın senin önündeki bütün kapılar açık. Ananı sikim burada yiyişmenin babası var.
Yanımdalar zaten, altında geziniyorlar.
Ben kanala atladım Emre.
Senin üstünde adam var sanki Ünal abi.
Oy ananı sikim bir ton adam var bir ton.
Atladı atladı dur. Tamam.
Bok çuvalı gibi aşağı düştüm lan. Bir tane daha var onun arkasında.
Ay adam gördüm çok açıkta vuramadım. Allah kahretmesin. Nereye gidiyorsun baba?
Adam çatıda mı lan?
O çocuğu.
Ha.
Help!
An Koşarak geliyor mu? Biriniz Ünal sağ, sağdan açıl. Açıldın. Gel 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 gel. Ga- Gamze burada.
Nereden vurdum bro?
Gamze burada. Ağaç dibi ağaç dibi.
Marked a location.
Ağaç dibinde loot yapıyor. Kaçtı arkaya kaçtı. Gel gel Ünal bana gel. Fırat İsa oynuyor.
Villada villada villada.
Evet evet bu villanın altındaki evde içeride.
Marked a location.
İçeri girdi. Ünal gel gel düz gel. Düz gel. Orası bir çocuğu roket bulmuş ya. Buradan direkt kiliseye oynamamız lazım Ünal.
Tamam bayıldı o.
Harikasın be süpersin. Ünal ben
<laughs> Ama
Marked a location.
yardırıyorum tepeye çıkıyorum.
sen tepeye çık, ben buradan yardım edeceğim.
Sen buradan yardım et.
Saldıracağım.
Bu evin çatısını alabiliyorsan al Ünal.
Villaya dikkat et.
Vural'ın bulunduğu evin çatısını alabiliyorsan al. Villada adam var. Alt kat alt kat kutu arkası. Alt kat kutu arkası saklanıyor. Şu kutunun arkasına saklanıyor.
Marked a location.
Bunun çocuğu sizi.
Yasnadan. İlk Fırat abiye çevir de.
İlk ben düşeyim.
<laughs> Evet.
<laughs>
O geldi aklına zaten.
Ömer'e yaptığı gibi de.
Fırat Reis o camdan o kutunun arkası görünüyor muydu?
Yo. Ben vurmadım ki, Emre vurdu.
Ha Emre?
Ben direkt a, görünmüyor, az bir şey görünüyor.
Aa, tank da var burada.
Az bir şey görünüyor.
Tank tankı vuruyor.
Direkt şey attım ben.
Tank yo tank binanın arkasında.
Rastgele attım.
Yo tanklarla bak birbirini vuruyor.
Evet evet tank tankı vuruyor. İki, iki salak birbirini vuruyor.
Dur.
Oynayın lan bu salaklara.
Düşman görüldü.
Patlayanı vururuz. Adam atladı.
Vural sana da döndüm oyna.
Their vehicle is smoking!
Oynayın oğlum onu tekneni. Ha güzel bitti.
Günaydın.
Oyna sağ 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 sağ. Tamam ölmedin ölmedin. Bir şunu da bitir şunu da bitir.
Lo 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 lo.
Harikasınız be. Amına koyduk hepsini. Şimdi droplara gidebiliriz.
İçeride adam var mı? İçeride adam olabilir.
Tamam.
La.
Aa, kutu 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 kutu. Sarı kutunun arkası. Harikasınız. Hadi bakayım. Sakso in the house.
Paçi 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 paçi.
Ona, ona sallama kardeşim.
Şuna baksanıza.
O benim o benim hakkım kardeşim.
Marked an airdrop.
Ha tamam.
Abi ben niye kit bulamıyorum ana? Şuna bakayım, şunda kit vardır.
Fırat Reis beni şu beyaz şeyleri indirsene.
Doğru söylüyor.
Watch out!
Beyaz şey mi?
Çocuk doğru söylüyor ama.
Orada ölürsen kalırsın ama.
<laughs> Orada ölürsen kalıyorsun. Ulan ağır süren ilk zamanları burayı ne çıkıyorduk biz be?
İndiremedim.
Millet salak anlamıyordu. Oo ben yerimi buldum.
Neresi yukarısı? Oğlum. Ha.
Evet, götü yiyen gelsin hadi bak.
Ana düştüm. Ölüm ölüm bura bura bura.
Neresi lan? Söyle.
Marked a
Uy kası.
Şey geliyor.
Hello mu geliyor?
Hello geliyor, hello. Gelsin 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 gelsin.
Aa hello hello. Tara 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 tara. Hayır hayır Fırat Reis yaklaştırma.
Oğlum.
Yaklaştırma abi yaklaştırma. Adamların üstüne niye tutalım?
Their vehicle is smoking!
Açığa indiler açığa.
Bir tanesi kaçıyor.
E, kaçtırma kaçtırma.
Çok arkaya kaçtı.
Nereye kaç?
Oğlum.
Şu helikopterin arkasında yattı.
Marked a vehicle.
Dondurma.
Help!
Ay beni vurdular.
Tamam dondurma.
Tamam öldüler.
Beni kim vurdu lan?
Rezon yaptıydım oraya.
Onlar vurdu onlar vurdu. Fırat Reis'i tutsana. Ünal bittiler
Ünal
Onlar arkadan
bittiler.
bitti bitti.
avlar avlar.
Takımın kökü götü kasındı.
Oğlum hiç adam vuramadım.
Boş ver be kardeşim takma kafana.
Paçi paçi.
Pandan kaldırmıyor mu Fırat Reis seni? Baksana orada oturuyor.
Random kaldırmıyor o zaman.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode.
Bak bu olmuş. Diğeri kötüydü.
Bu iyi iyi bu iyi.
İki tane mi yapmış ya?
Niye? Yo ben yaptım oğlum. Diğeri nereden çıktı?
Bir tane daha demin çalan kötüydü ama.
Yo.
Bu güzel.
Yo aynen.
Aynısıydı.
Bu çünkü bir tane çalındı, o kötüydü.
Yo buydu.
Fişek düştü mü?
Beyler drop geldi. Hı hı.
Ne çıktı?
A M R var. Başka hiçbir bok yok. Yüz seviye kask yelek var.
Bak solda Toros var bak.
Bak bak Y P G'li var oyunda.
Düşman görüldü.
Ne var?
L Y P G.
Oha kastı.
Terörist mi bak terörist.
He şu
Aa çok
Aa bak çatıyı
alışverişi al.
alacak.
gördün mü çatıyı? Çatı çatı. Gördün mü çatıyı? Ama roket sıkmasaydım.
Hangi çatı?
Bu evin çatısı.
Aa gördüm burada.
Düşman görüldü.
Aa lan karşımızda çatı abla.
sekiz yüz altmış yani. Lan niye vurmadınız la? Roket atsanız düşecek ha.
Allah Allah. Bir saattir abicim.
Ben öbür kaldırmayı diyorum diyorsunuz sandım ya.
Roket Lan roket atsanız düşecek içeride.
Düşman
Ne o?
Adam indi amına.
görüldü.
Ahmet Aga.
Aa Ahmet Aga.
Kafasında değiştim onu.
Duvar dibi duvar dibi adam duvar dibi. Şu duvar dibi.
Marked a location.
Eleğim gitti ya.
Onu alacağım ben şimdi.
Ya baksana.
Adam içeride adam içeride içeri girdi. Merdiven boş olabilir. Oğlum arkama atıyor lan.
El Folosur.
Lan oğlum nerede?
Yoksa?
Dur oğlum yarabbim yarabbim.
Beyler buradan oynayın. Ben arkalıyorum bu gerizekalı.
Hello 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 geliyor. Gitme gitme gitme.
Helikopter geldi.
Helom geldi.
Onlara hello da geliyor.
Their vehicle is smoking.
Beyler rezon yedik. Bana niye adam ölü yazdı lan?
Ezon.
Ananı satayım.
Helikopter patlattın ya abicim.
Ben mi patlattım? Hiç haberim yok.
Ben ben patlattım, Fırat Reis'e verdi.
Ben de patlattım.
Sıkıntı yok.
Öbür salaklar öldü mü?
Geliyor lan.
Araba?
Arabayla çıkıyorlar.
Kaçtı mı lan?
Lan burada burada bir tanesi evde.
Evin içinde, evin içinde bir tanesi. İki kişi var evde.
Lan öldüm öldüm lan, dalın lan oraya lan, dalın lan, öldüm lan.
Nerede oğlum? Görmüyorum adamı.
Abi kapatın, öldüm ya.
Sen neredesin?
Ben buradayım. Adam arkadan gelecek bana şimdi ya.
Araba yok ki bize. Biz nasıl kafa atalım?
Arkadaki adam beni vuracak. Emo şuraya bir bak Emo.
Marked a location.
Şuraya bir bak.
Bakıyorum bakıyorum. Bakıyorum da göstermiyor ki.
Marked a location.
Abi ben de görmüyorum bunları ya. Muro çok açıldın lan.
Aa, yakıt bitti. Yakıt bitmesi oynayacağım da yakıt bitti.
Rezon bir şey yok mu ya?
Ya tek yemedi.
Ya orospu çocuğu öylesine sallıyor beni vuruyor. Kafayı yersin ya. Allah'tan vuramıyor. Bana oynadılar. Hepsi bana dönüyor şu an. Hepsi bana dönük şu an.
Ya gö-
Hepsi.
Sana sana nereden sıkıyor Muru?
Oğlum içeriden sıkıyor. Kör müsün amına koyayım, buradan sıkıyor.
Marked a location.
direğe çıksak bir faydası olur mu lan?
Sağ eve geçti.
Emo sen bu burayı hayatta bırakma bak.
Marked a location.
Emo burayı hayatta bırakma. Bir tanesi beni arkaladı çünkü.
Nere abicim?
Bir tanesi beni arkaladı Emo.
Ben sağdan açıyorum dur.
Sen nereye işaret atıyorsun ya? Nerede adam var başka?
Ya bir
Aa.
Tepe değil mi?
tanesi benim arkama geçti.
Marked a location.
Buraya geçti.
Bak tamam.
Bak hepsi bana oynuyor şu an. Vuramıyor ama salaklar. O kadar beceriksizler ama.
Senin arkanda nereye geçti adam?
Ay.
Tepe var işte.
Ay ay orası bak şurada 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 kulübe.
Tepeye gitti. Jeep tepeye gitti.
Kulübenin arkası, kulübenin arkası.
Marked an open door.
Yani şey evlerde değiller. Kapı açılan yer var ya, oradan atıyor.
Ahmet ne götürdü öyle.
Benim oraya oynamam lazım ya. Oy arka tarafta geldi. Tepe geldi tepe.
Marked a location.
Lan lan lan. Lan mal oğlum bu. <laughs> Kolsuz oynamayı bilmiyor.
Help!
Az siktir vurdu ya. Beyler şu adamları acil bitirin Allah rızası için ya.
Marked a location.
Fantazi yapıyorsunuz ha.
Marked a location. Marked a location.
Oğlum geçmiyor ki abi.
Adam burada bak, kapı açılan evin arkasında basın.
La Allah Allah.
Bir kişi kaldı orada.
Yemiyor la.
Bir kişi. Basın artık eve.
İçeride içeride. Adam içeride beni izliyor. Sizi izlemiyor. Size bakmıyor bile.
Basın abicim basın, ben supportum size.
Adam kapı adam
Ben bastım.
Araba Murat abiye gidiyor herhalde.
adam adam kapı adam kapı açılan
Araba Murat abiye gidiyor.
Marked a location.
evin orada bak. Şimdi dışarı çıktı.
Marked a location.
Burada. İçeri girdi yine.
Marked an open door.
Oğlum ikiler burada.
Araba geldi. Araba bana roket, bana roket, bana roket, bana roket. Abi ne kadar çok oyalandık burada ya. Adam bir kişi hala orada can çekişiyor.
Bir değil oğlum, ikiler ya. Biri duvarın dibinde.
Ya oynuyorum abi ben ya.
Bir tanesi Feyza'ymış zaten.
Bir saat
Bu kadın oynasan olur, oynamasan olur. Şeydeki adamlar var ha. Sol tarafınızda, deniz tarafında adamlar var.
gitti oraya.
Tepede.
Tepeye gitti o.
Baygın olan hangisi?
Bu adam da yüz yılın botu amına koyayım ya. O kadar sıktı sıktı vuramadı.
Tank geldi. Bitti mi burası şimdi?
Bu bayıldı işte, bir adamları kaldı.
Bitti bitti. Son bir adamları kaldı. O da şey.
Tankta.
Yok yok tankta değil. O arabayla gelen var ya.
Tankta değil ya, arabayla gitti o aslında.
O. Tanktaki farklı.
Alan dışı kaldık ha.
Ne yapıyorsunuz abi be?
İyidir ben bunu.
Ya bak o benim dediğim evler vardı ya Murat, sen beğenmedin. O evlere gitmemiz lazım. Sen öldün değil mi lan?
Aa şurada adam var.
Marked a location.
B K var.
Kayada mı?
Oynak herhalde o.
Farmda da, farmda da kalsak iyiymiş aslında.
Benim mermim bitti ya O M'de. Roket var.
Biz nereye oynayacağız oğlum ya? Araba da yok. La alan geliyor.
Oğlum A V M mermiyi nasıl bitirdin?
Çıkma, çık beyler, çıkın. Karşı kırmızılar boş mu?
Ya niye bisiklet yok ya?
La burada buggy var.
Gidin gidin.
Buggy var.
Ben şuradan araba
Bir şu alana sok, kırmızıya git. Önümüze üç katlıya git. Arabayı koru.
Lan sen in Fırat Reis, in in in.
Emo benim benim loot'a gitmek istiyorsan benim loot'a git. Bayağı bir şeyler vardı.
benim lootum var. Şeyim yok abi hemen falan.
Emo gel alayım seni Emo.
Tamam işte git M dördünü al. Emo ben sana arkan geldi demiştim. Sen dedin ki onlar tepeye çıktı dedin.
O gittiydi abicim, gittiydi.
Hemen nerede?
Geri dönmüş.
Torosçular. Benim dediğim Torosçulardı. Senin dediğin Jeep.
Alana bak ya. Farmda dursak oyun bizim daha. Fantezi yaptık. Anasını satayım.
Ay alan nasıl vuruyor? Ananı avradını.
Emre girebiliyor musun?
Girerim herhalde.
Arabası var arabası. Kit bas Emre bir tane. Niye basmıyorsun?
Ee, arabası varsa gel biz gidelim.
Help!
Ya bu son salise ya Allah'ım ya.
Lan nasıl kit bas? Oğlum sen çok geç kiti çok geç bıraktın.
Girebiliyor mu?
Şuradaki şey var diye gelirsin.
Kucaklayıp arabaya bindirmen lazım.
Ay çok şey. Çok vuruyor adam.
Murat Reis'in canı nasıl?
Yetişmez ki böyle.
İyi.
Yetişir yetişir.
Yetişir yetişir.
Git yetişmiyor.
Kit yetişmez. Bin bir sen hemen.
Ya ben seni niye kaldırıyorum ki? Kucağımda götürecektim ya. Bin git bin git bin git.
Dedim ben sana.
Git git gidebildiğin kadar git.
Ama dönene kadar ay Allah Allah.
Bekle. Bekle ben seni sokacağım içeri.
elli dokuz saniyeniz var.
Arabayı da bıraktık amına koyayım.
Arabayı bindirsene abicim beni, sen niye uğraştın ki?
Oğlum adam şurada, arabayla vakit kaybetmeyelim. Ünal tutacaksın hemen.
Tuttu tuttu. Sıkıntı yok. Tuttu tuttu tuttu. Sıkıntı yok tuttu. Sen git arabayı kit var. Şey kitini bas arabayı al.
Kaç saniye? otuz yedi saniye.
Basi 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 seta.
Geldim bir dakika.
Çabuk gelin çabuk.
Bu adam var ya öldürür hatta.
Çabuk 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 çabuk. on saniye.
Git
Tank dolanıyor mu lan?
Ha tank tank sağımızda.
kal.
Aynen burada tank.
Fall back to safe zone.
O kule var ya, kule arkadaki kule, kule orada.
Lunalar lunalar.
Şu ev, kulenin oradaki ev mi dolu?
Herhalde bilmiyoruz. Ay.
Adam bak hangara giriyor, hangara giriyor, vur.
Marked a location.
Hangara giriyor. Beyler tepeyi alıyorum.
Bomba, bombacısı mı vardı ya?
Tepeyi alıyorum.
Tepeyi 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 çıkar. Oo tank
Ha tank var burada,
Marked a
var lan.
tank var.
location.
Size oynadı. Harikasın lan çok iyi.
Tank oyna.
A- arkamız var.
Tank vurmanız lazım benim şeyim yok.
Tank yaklaşamaz size bence. Oynayın oynayın. Tankın üstüne oynayın. Tankın üstüne oynayın.
Oynayın siz.
Their vehicle is smoking!
Oo dolu. O Ünal darla darla. Tankı darla hacı. Yaklaşmasın. Kit basmasın. O zaten nane yedi. Büyük ihtimalle atladı. Ya da kit basıyor Ünal. Kit basıyor. Kit basıyor. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Kit basıyor sana. Aynen kit basıyor.
Arkadan bir tane daha tank geldi. Arkadan bir tane daha tank geldi.
Öldü lan adam. Evler dolu.
Arkadan tank geldi.
Bir tank daha mı geldi?
Onu, onun lootuna bakmak istiyorsan Emre git lootuna bak.
Allah.
Emre gel bu tarafa. Yok oraya gidelim, Emre'ye gidelim. Çukurda mı tank?
Hı hı.
Red zone var mı sizde?
Bize rezon yaptı, bize rezon.
Bize rezon yaptı.
Geri çekil Emre.
Bak içeridekiler şeyler ha.
Siyah siyah siyah
Adam
Oy çok güzel yedi.
siyah.
burada bak.
Ünal roket.
Düşman görüldü.
Siyah yazıyor.
Siyah var, siyah var, siyah, siyah, siyah.
Siyah var.
Görmüyorum.
Ay Ünal harikasın.
Their vehicle is smoking.
Ünal oraya bir tane daha atsana.
Ulan bizim arabaymış lan.
O biraz daha bence içeri helal çok iyi. Artık oraya bassanıza tek kişi kaldı onlardan.
Oynağı çektim.
Hah.
Tamam tek kal tek.
Tamam Ünal da onu çekti.
Oynağı çektim.
Tamam.
Tamam bir kişi kaldı beyler.
Ben kendine hakim olanı çektim.
Red yedik, red yedik, red yedik geri.
Evet. Evet.
Ünal'ın olduğu yer iyi.
Benim bu olduğum yer çok güzel. Gelin.
O da şurada herhalde abi.
Marked an open door.
Havadar mı?
Orada herhalde. Aynen orada.
Tüm bu red zone'lardan bugün ne kadar?
Aa bak gördün mü Ünal? Kutunun arkasında.
Yok la ben de görüyorum. Ha gördüm.
Lan orada orada işte. Ne yapıyor lan bu bot? <laughs> Mal.
Luna. <laughs>
Mal karı ne yaptığını şaşırıyor.
We are number one.
Tankçı kimdi lan? Ben tankçıya hiç dikkat etmedim.
Tankçı Toynak herhalde.
Arap da herhalde.
E bunlarla alakası yoktu yani.
Hastasıyız dede. Straight from the underworld, coming for the underground.